Merhabalar, bugün sizlerle son zamanların trend konusu olan fonksiyonel tıp, eliminasyon diyeti hakkında konuşmak istiyorum. Fonksiyonel tıp nedir? Hangi hastalıklara şifadır? Hangi hastalarda kullanılmalıdır? Ne işe yarar? Bu konuları bir masaya yatıralım istedim. Son zamanlarda teknolojinin ve tıbbi imkanların artması ortalama yaşam sürelerini uzatmıştır. Bu durum beraberinde tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de birçok kronik hastalığın oluşmasına sebep olmuştur. Maalesef klasik tıp anlayışı bu kronik hastalıkların oluşmasını engellemediği gibi bunların semptomlarını geriletmekte yetersiz kalmaktadır. Klasik tıp anlayışının kronik hastalıkların oluşmasını engellemekte yetersiz kalması insanları geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemlerine itmiştir. Bilindiğinin aksine fonksiyonel tıp alternatif veya geleneksel tıptan farklı olarak olması gereken gerçek bilimsel tıbbın ta kendisidir. Bilimsel referansları ele alır, sebep-sonuç ilişkisi içerisinde hastalıkları ve hastalıkların semptomlarını masaya yatırır, hastalıkların arkasında yatan nedenleri hedefler ve bunları tedavi etmeye çalışır. Vücudu ayrı ayrı olarak değil, bir bütün olarak değerlendirildiği bir tıp disiplinidir fonksiyonel tıp. Fonksiyonel tıpta hastalığın altında yatan kök nedenler tespit edilir. Bu kök nedenlere inilir. Kök nedenleri ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar yapılır. Hastaya hayat tarzı değişikliği konusunda bilgilendirme yapılır. Hastanın bu değişiklikleri yapabilmesi için kişiler teşvik edilir. Fonksiyonel tıp hasta merkezli, bireysel ve bilimsel temelli bir tıp yaklaşımıdır. Koruyucu, önleyici, kişiye özeldir. Hastaların doğum öncesi dönemden başlayıp bu zamana kadar yaşadığı süreç, maruz kaldığı kimyasal toksinler, çevresel toksinler, altta yatan psikolojik travmalar ve genetik dahil olmak üzere birçok konu masaya yatırılır ve irdelenir. Fonksiyonel tıpta kişinin metabolik, genetik, ruhsal ve sosyal haritası çıkartılır ve hastaya bir dizi yaşam tarzı değişikliği tesis edilir. Fonksiyonel tıp bu bulguları kişiye özel tedavileri planlamak ve iyi sonuç almak için kullanılır. Biraz önce de söylediğim gibi teknolojik imkanların artması ortalama yaşam ömrünü uzattı. Ortalama yaşam ömrünün uzaması da beraberinde birçok kronik hastalığı getirdi. Sadece kronik hastalığı mı getirdi? Hayır. Daha önce çok geç yaşlarda karşımıza çıkan kronik hastalıklar maalesef artık daha erken yaşlarda karşımıza çıkar oldu ve kronik hasta sayısı her geçen yıl hem ülkemizde hem dünyada artar oldu.
Peki bu kronik hastalıkların arkasında yatan kök sebepler nedir diye soracak olursanız ilk ve en önemli olarak karşımıza çıkan unsur beslenme. Fonksiyonel tıbbın en önemli konusu ise yine beslenme. Beslenmenin yanı sıra sedanter hayat tarzı, yani sabit, hareketsiz, hareketten uzak, egzersizsiz bir hayat tarzı da e, kronik hastalıklara sebebiyet vermekte. Kronik hastalıkların bir diğer sebebi ise anne karnından itibaren maruz kaldığımız toksin yükler. Yapılan bir bilimsel çalışmada kordon kanında iki yüz seksen yedi farklı çevresel toksin, yani kimyasal madde tespit edilmiş. Bunun yanı sıra sigara, pestisit, herbisit gibi kimyasal öldürücüler ve hava kirliliği, egzoz dumanı, fabrika atıkları da yine birçok kronik hastalığın zemin hazırlayıcılarındandır. Bununla birlikte tabii ki kronik hastalıkların arkasında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi kronik stres. Bireysel hayatlar, aile düzeninin yok olması, yoksulluk da kronik hastalıklara zemin hazırlayan diğer unsurlar arasında yer almaktadır. Fonksiyonel tıbbın ana konusu besinler ve beslenme. Doğru besinlerle beslenme kronik hastalıkların oluşmasında ve bu hastalıkların belirtilerinin yani semptomlarının gerilemesinde en önemli unsur olarak karşımıza çıkmakta. Peki fonksiyonel tıp beslenmesinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? En önemli unsurlardan bir tanesi rafine şekere veda edilmesi gerekliliği. Ambalajlı ürünler, yani içerisinde bir dünya koruyucu ve katkı maddesi olan ürünleri hayatımızdan dışarı çıkartmamız gerekiyor. Unutmayalım ki ortalama her insan bir yılda neredeyse kendi kilosu kadar katkı maddesi tüketmekte. Ve yine beslenmemizin temelini oluşturan hayvansal gıdaların büyük bir çoğunluğu G D O ile beslenen hayvanlardan elde edilmekte. Bunlar da yine kronik hastalıkların oluşmasında önemli unsurlardan biri olarak karşımıza çıkmakta. Gluten çılgınlığı. Gluten, gluten, gluten. Ne yapıyor bu gluten? Gluten bağırsağımızın yapısını bozarak geçirgen bağırsak dediğimiz tabloya neden olarak hayatı idame ettirmemizi gerektiren birçok vitaminin ve mineralin emilimini, başta vitamin A, vitamin D, vitamin B on iki ve magnezyum emilimini engelleyerek vücudumuzdaki birçok biyokimyasal parametrenin eksik çalışmasına sebebiyet vermekte.
Gluten aynı zamanda birçok otoimmün disfonksiyona neden olarak artrit gibi, Hashimoto tiroiditi gibi, romatoid artrit gibi, ankilozan spondilit gibi otoimmün hastalıklara da sebep vermekte. Fonksiyonel tıpta tedavi nasıl oluyor sorusunun cevabı ise biraz önce bahsettiğim gibi beslenmeden geçmekte. Beslenmenin yanı sıra kronik stres, uyku problemleri, hormonal problemler, genetik problemler, çevresel toksik yükün yönetilmesi gibi birçok hayat tarzı değişikliğine bağlıdır. Bu hayat tarzı değişikliklerini elbette hasta uygulayacağı için bunların neden değiştirilmesi gerektiği hastaya tane tane ve onun anlayabileceği şekilde anlatılmalı ve hastalığının sebeplerinin, sonuçlarının ortaklaşa giderilmesi noktasında aynı takımda olduğumuz hastalarımıza anlatılmalıdır.